Selamlar. İsome'nin millete ağlatmaya devam ki. Tabii ki vuramayarak. <laughs> Ben ağlıyorum. <laughs> Ayı boğanla. Daisy Girl'ün. Tık tık. Tık tık açar mısın?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ultim var. Buradan hızlı piklerse şuraya kurarım.
Ok. Benim de var ultim. <laughs> Ben şuraya pusayım. Geleni teke alayım.
Tamam.
Şimdi eğlence sırası bende. <laughs>
Biri daha var orada.
Aldım ben onu.
Güzel.
Sizde.
Tamam.
Aldım ben onu.
Aa, beni aldı.
Düşman kaldı. Ayakta kalan
Çözemez. İşte taktik bu.
<laughs> Taktik maktik yok. Pa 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 pa. Yok ki bu. Ha, öndeymiş.
Helal.
Bana ver.
Bana ver.
Ciddiyle ona bıraktık bu arada.
Bir mermi. Canım.
Ayakta kalan son oyun.
Oha, ışınlandım.
Silah.
Vandal atar mısın oğlum?
Benim niye gitti ping? Ne oldu sana? Ne oldu? Oraya mı giriyor?
Orospu çocuğuna bak nasıl çıktın oraya.
Spike A'da düştü.
Nerede?
Ya orada bir bug var zaten, onu yapıyor. Ben hiç yapamadım onu zaten, göt deli.
Bak aşkım sol çaprazda A'da kutunun üstünden bakıyor bak
Bug'ı yapıyor orada.
Tamam.
sol çaprazda. Göremen artık. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Bak. Süpersin be.
Oho!
O nasıl flashback?
<laughs> Hile kapat hile.
148 canım oldu Reis. Allah razı olsun.
Peki kalkan çektim, ben rush'a gidiyorum. En fazla ölürüm.
Ayakta kalan son oyun.
Ulan inat ettim, öldüremedim ya.
Omen iste alayım Omen. Vandal iste alayım.
Eyvallah.
Sana fakir dedi. Tık tık.
Ee.
Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Giderken aldım birini.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Güzel içeride o. Kaç.
Kaçıyorum.
Oyala oyala. Hı.
Tek tabanca.
Aldım onu.
Çalayım mı?
Aldım.
Elinize sağlık.
İyi çocuğu geçtim son anda. Ağzına sıçayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne ya? Odinler, Ares'ler başka hiçbir bok oynanmıyor. İlk elden Odin çekti adamlar ya.
Düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Odin mi? Neden mi? Çünkü karşı taraf şeref yoksun olduğu için biz de artık şeref yoksunuyuz. Ananı!
Short da short da. Helal.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Cypher.
Cypher, Allah'ın adını verdim. Ne yapıyorsun sen? Ver şu Spike'ı madem bana. Spike'ı ver. Pezevenk, Spike'ı ver.
Cypher kulağın var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher senin kafan...
Ne yok?
Giremedik aşkım şu an biz. Geliyor. Aldım Spike'ı. Son sayı. Şeref meref yok. Çek o.
Yok ki param.
Sana fakir dedi.
Helal olsun aşkım. Helal.
Düşman kaldı.
Arkana CT'ye dikkat et CT'ye.
Neredesin?
Kur. Yukarı.
Tabanca.
Helal.